Şey gelsene ya. Tamam, çal çekil. Merhaba arkadaşlar. Bugün devasa güzel, devasa küçük bir miniş kadar küçük bir ismini bilmiyorum, her neyse değişik bir şey. Onun içine gireceğim ve o yükselecek, yükselebilen bir şey. İsmini bilmiyorum, çok ilginç bir şey. Ve geliyor. Bir saniye bekleyin. Ve geldi. Arkadaşlar, dediğim şey bu. Çok acayip bir şey. Rengarenk, ismini bilmiyorum. Çok acayip kalpli bir şey. İçine giriyorum. Ah. Uzatıyorum. Hakarakole! Kakarakole! Oh! Arkadaşlar, beni görebiliyor musunuz? Pembe, sarı, yeşil görüyorsunuz. Çıkayım şuradan. Ay! Çok ilginç bir şey. Arkadaşlar, o şeyin ismi neydi? Niye bu kadar değişikti? Ne, ben kimim? Sen kimsin? Ben kimim? Bu kim? Ben neredeyim? Bu ne? Çiçek mi? Ben konuşmayı nasıl biliyorum? Bütün bu soruları birazdan soracağım. Ne yapıyorsun? Dur, dur.